Herkese merhabalar, ben Aykut.
Ben Poyraz.
Bugün sizlere ne anlatacağız Poyraz?
3D printer.
Harikasın. Bugün anlatacağımız tabii 3D printer'da, yani 3D yazıcılarda Zaxe'nin Xlite modelini anlatacağız. Piyasada birçok model var. Ender, Anycubic tarzında, işte Prusa denilen vesaire birçok model var. Fakat bu Zaxe'yi diğerlerinden ayıran bir özellik vardı. Neydi Poyraz'cığım?
Türk firması olduğu için ve şöyle Zaxe Xlite yani.
<laughs> Evet.
Onu demiyorum.
Zaxe Xlite bir Türk firması. Tabii piyasada araştırırken birçok model vardı. Hani fiyat olarak baktığımız zaman, en çok talep görenlere baktığımız zaman tabii uzak doğu menşeli olan modellerden biriydi Ender. Hani ilk başta onu mu alsak, bunu mu alsak diye araştırırken piyasanın biraz üzerinde, hani bu daha çok yeni başlayanlar için bir model olmasına rağmen biraz fiyat olarak 3500 TL civarlarında. Fakat ön siparişte sipariş edilebiliyor. Biz bunu aslında bir kutu açılışı videosu yapmayı planlamıştık ama henüz kutu açılışı videosu yapamadık. Neden yapamadık Poyraz?
Çünkü şu tellerini göstersene, ondan dolayı kaş yani.
Kayış değil mi? Kayışları cihaza bize geldiği zaman, koliden çıkardığımız zaman kayışları bozuktu. Dolayısıyla çalışmıyordu. O yüzden bir kutu açılışı videosu yapamadık. Tabii Zaxe'den 3D yazıcı alınır mı? Güzel bir soru değil mi?
Hı?
Şimdi Zaxe'den 3D yazıcı ile ilgili bu yerli firma olmasının getirdiği bir avantaj var. Bir problem yaşadığınız zaman karşınızda canlı bir kontağınız var. Ki Zaxe'de de arkadaşlar sağ olsunlar, temas kurduğumuz zaman problemi anlattık. Ve hemen çok hızlı bir şekilde cihazı tamir edeceklerini ve tamir ettikten sonra vereceklerini bana ve yakın bir zamanda da hemen yenisiyle garanti kapsamından değiştireceklerini. Çünkü yeni bir telefon, yeni bir bilgisayar aldığınız zaman kutudan eğer arızalı çıkarsa hiç kimse tamir edilmesini öncelikle istemez. Garantiden sıfır cihazla değişmesini istenir. Şu an için cihazı tamir edildi, bize geri verildi. Yaklaşık olarak ne kadardır kullanıyoruz Poyraz bunu?
Bunu 2,5 hafta diyelim.
2,5 haftadır basım yapıyoruz ama ilk cihazı bizi tabii alalı yaklaşık 2 ay oldu. Tamir edildi. 2 haftadır basım yapıyoruz. Yakın bir zamanda da sıfırıyla değişmesini bekliyoruz. Tabii değiştiği zaman da tekrardan kutu açılışı videosuyla karşınıza çıkacağız. Buyur Poyraz.
Şimdi sen Zaxe'yi aç, biz de bence anlatalım neler yaptığımızı.
Evet. Sen şunu anlatabilirsin. Zaxe'yi aldık. Biz hangi modelleri bastık? Yani kısaca bastığımız modeller ne oldu? Deneme amaçlı birçok model bastık bugüne kadar.
İlk önce Pikachu. Şunu Pikachu'yu göster.
Evet. Şu Pikachu'yu bastık değil mi? Sarı. Şeffaf bir filamentimiz var. Tabii bastıktan sonra şeffaf filamentin en güzel tarafı boyamak.
Evet
Poyraz tarafından boyanmış bir Pikachu figürümüz.
ama şöyle bir şey daha oluyor. Beyaz filament bitince mavi Filament oluyor.
Ya hangi filament?
Sonra da bu Star Wars'ta karakter bastık.
Hı. Evet. Evet, Baby Yoga'yı bastık. En popüler. İnternette bu STL ve farklı formatta dosyalarla yapabiliyoruz. Bu internette işte ücretsiz olan modeller var, ücretli olan modeller var. Birçok bunların hepsi ücretsiz. Hani Thingiverse var, My Mini Factory var gibi gibi internette bulabileceğiniz birçok dosyaları bulabileceğiniz yer var. Daha sonra bunun Zaxe'nin kendi bir yazılımı var. O yazılımla o figürleri basıma uygun hale getirebiliyorsunuz. Yani G kodlu dosya haline çeviriyorsunuz. Cihazın içerisinden ne çıkıyordu Poyraz? Buraya taktığımız ve dosyaları aktardığımız bir şey var, değil mi? Ne var?
Evet, o da sim kartı.
Evet, sim kartı değil, sim kart cep telefonlarında oluyor.
Yani evet.
Bir SD kartı var.
SD kart.
SD kartla ve USB okuyucu aparatıyla beraber geliyor. Dosyaları bunun içine aktarıyoruz ve taktığımız anda dosyalar bu tablet diyelim. Hani bu biraz cep telefonuna benziyor. Süper bir şey. Manyetik bir mıknatıs da var burada. Direkt oturuyor. Bu ne derler? Bu ekran Türkçe tamamen. En güzel tarafını ne diyebiliriz burada Poyraz? Mesela ayarlar kısmına girerek bunu detaylı olarak daha sonra da inceleriz zaten.
Evet.
Basımı almak çok basit. Yani şu ana kadar bizim bir tecrübemiz hiç yok, değil mi?
Bir de yaptık.
Bir 3D yazıcı.
Evet, bir de yaptıklarımız sırayla yapıyorduk.
Hı.
Bir Pikachu'ydu, bir tane de Star Wars'taki karakter.
Evet.
Sonra biz şunu basmak istemiştik. Frank Kaçtan.
Frankenstein'ı var, değil mi? Bu babası, bu da çocuğu, oğlu diyelim.
İlk önce bu da çocuk. Bir tane daha çocuk basmıştık.
<laughs> Yani bu böyle değil aslında. Neydi? Gerçek boyutu buydu. Biz zamanı biraz kısaltmak için boyutu yarı yarıya düşürdük ve aynı figürün %50 oranla tek basmayı denedik. İki tane bastık.
Küçüğünden bir tane daha yan basmıştık. Birisini verdik.
Evet, hediye edebiliyoruz.
Sonra da Frank bastık baba.
Hı hı.
Onu da göster.
Hangisini diyorsun? Ha, ya onlar evet.
Şu mavi. Brawl Stars'ta bir karakter.
Bunlar çok güzel olmadı. Ya çok küçük basınca detaylar gözükmüyor.
Brawl Stars diye. 500'e bastık ama minnacık oldu.
Evet, evet.
Brawl Stars'ta bir oyun var. Telefon, tablet, bilgisayar yüklenebiliyor.
Tamam.
El Primo basmıştık bir de şu sarı olan.
Hı hı.
Bir de az önce gösterdiğimiz ördeği bastık.
Evet. Şimdi burada şöyle bir detay verelim mi istersen?
Hı hı.
Burada mesela Zaxe'de öne çıkaran bazı özellikler var. Diğer markalara göre fiyatı biraz yüksek dedik. Bir yerli bir firma olması evet güzel. Zaxe'den 3D yazıcı alınır mı? Yani bu kadar para vermeye gerek var mı diye çok düşündük. Ama İlk incelediğimiz nokta satıştan sonraki verilen destek. Temas çok iyi. Hani direkt bir kişiye ulaşabiliyorsunuz. Ve cihazı, bir ses geliyor mu Poyraz cihazdan çalışırken?
Evet.
Ne sesi geliyor veya ne duyuyoruz?
Pervane sesi.
Evet, bu sürücüyü mesela Ender'den ayıran en temel özelliklerden bir tanesi bu Ender 3 versiyonundan. Buradaki 3 ekseninde sürücüleri sessiz olan versiyon. Yani çalıştığı esnasında eksenle ilgili bir ses neredeyse duymuyorsunuz. Bir tek duyduğunuz bir ses var. Fanın, yani pervanenin dönüşünden kaynaklanan, şu an ses geliyor mu bilmiyorum, bu ses var. Onun dışında bir ses yok. Yani odada rahat bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Tabii bu printi alırken, daha doğrusu yazıcıdan baskı alırken dikkat edilmesi noktalar var. Eğer dikkat etmezseniz bir problem yaşayabiliyorsunuz. Sıcaklık değil mi?
Evet. Sıcak.
Yüzeyin belirli bir sıcaklıkta olması, nozulun belirli bir sıcaklıkta olması.
Evet. 250 sıcaklığa çıkabiliyor. Özellikle içeriği diyelim ki basıyorsun, basarken filamentine dokunmak ya da şu kırmızı yeri görüyorsanız oraya dokunmak elinizi kemiğinizi eritebilir.
Evet, çok yüksek sıcaklıklarda. Zaten kesinlikle çocukların, küçük çocukların temas etmemesine dikkat etmemiz lazım. Burada önemli olan nokta, kırmızı dediğin şey önemli. Bu dediğimiz touch dediğimiz bir özellik. Bunun özelliği şu oluyor. Normalde diğer modellerde hep alttan şu tutamaçlarla oynayarak bir kalibrasyon yaparsın. Bu modelin güzel tarafı otomatik kalibrasyon yapıyor. Yani siz herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Belirli noktalardan, 25 noktadan tek tek kalibre ediyor. Ve sizin yerinizi bir kere yapmanız yeterli oluyor. Tek kalibrasyona gidebiliyorsunuz. En son şu an bir dinozor basıyorduk ama dinozor olmadı.
Bir tane, evet, on kuyruğu kırılmıştı.
Evet, bu kuyruğu kalktı. Kalkınca hareket esnasında kopardı.
Bir de ondan önce bir tane kürdanlık basmıştık ve şunu keşfettik.
Evet. Ne keşfetti?
Diyelim ki kürdanı basarken ya da başka bir şey basarken sıcaklığı basıyor ya.
Evet.
O camı açınca camdan soğukluk içeriye giriyor. Sıcaklığı ele geçiriyor. Sonra da yamuk oldu.
Evet. Eğer çünkü çok belirli bir sıcaklık seviyesine tablet ulaşamazsa ne oluyor?
Kapağı kapanmıyor.
Filament tam yapışamayabiliyor. Yapışamadığı zaman da o noktadan atabiliyor. Tabii üzerine hep yükleyerek geçtiği için filamentler, eğer yapışmazsa da, eğer bir noktadan bir kopukluk olursa şekliniz gidebiliyor. Şu an dinozorun o kuyruğu çok ince olduğu için bir problem yaşadık. Çözebilecek miyiz bakacağız. Biraz kalibrasyon ayarlarıyla oynayacağız. Ama şu ana kadar herhalde ona yakın bir baskı aldık. Hani bir baskı yaklaşık